Değerli basın mensupları, sevgili hemşerilerim, Önsen mahallesindeyiz. Biliyorsunuz hafta sonu Kahramanmaraş'ta AK Parti'nin ilk kongresi yapıldı ve ilk kongresine Sayın Cumhurbaşkanı geldi. Sayın Cumhurbaşkanı orada Kahramanmaraş'ta içme suyu şebekelerinin hepsinin yenilendiğini ve hiçbir problemin kalmadığını ifade etti. Oysa Sayın Cumhurbaşkanı bu sözleri söylerken Önsen mahallesinde sular akmıyordu. Ve geçen hafta Önsen mahallesinde 5 gün boyunca sular akmadı. Şu anda Önsen mahallesinde günlük bir, bilemediniz 2 saat sular akıyor ve 2 saatin sonunda maalesef evlerimizde sular, içme suları akmıyor. Covid-19'un zirve yaptığı Kahramanmaraş'ta sürekli olarak anons yapılıyor hijyen kurallarına uyulmasıyla ilgili. Şimdi ben size soruyorum, günde 2 saat akan suyla bu vatandaşlar temizliğini nasıl yapacaklar? İçme suyu yok, temizlik kullanım suyu yok. 2 saat boyunca akan ve sonra kesilen sudan sonra hayat resmen Önsen Mahallesi'nde duruyor. Ve sene 2020 Önsen Mahallesi'nde insanlar kovalarla evlerine su taşıyor. Biz buradan bütün iktidar mensuplarına sesleniyoruz. Bu kenti yönetenlere, idare edenlere, milletvekillerine, belediye başkanlarına sesleniyoruz. Yani artık Önsen'in bu su sorununu çözün. Önsen Kerbela olmaktan çıksın diye seslenmek istiyoruz. İşte vatandaşlar, köyhane halkı burada. Söylediğim sözlerde herhangi bir yanlışlık var mı arkadaşlar?
Doğru.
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 Yani geçen hafta 5 gün değil mi susuz kaldınız?
Evet.
5 gün susuz kaldık. Evet. Ve netice itibariyle günlük 1 saat ya da 2 saat şu an su alabiliyorsunuz.
Bir saat su hakkımız var günlük.
1 saat alıyor. İşte vatandaşın sesini duyan, bu memleketin sorunlarına duyarlı insanlar istiyoruz. Ve bu sorunun Önsen'de bir an önce çözülmesini istiyoruz. Tabii sadece Önsen'de değil. Bugün Yenicekale'de su sıkıntısı var, Beşen'de su sıkıntısı var ve birçok mahallemizde, 12 Şubat'a ait mahallemizde maalesef 2020 yılında içme suyu problemi yaşıyoruz.